Ya evi olmayan villa alıyor Türkiye'ye gelip ya. Ya şu Talisca'nın <coughs> kontratını okudum. Yanlışsam düzelsinler. 1,5 sene 22 milyon, bir de 400 bin dolar da kira desteği veriyorlarmış.
Hiç bakmadım. Öyle mi?
Yani kira desteği 400 bin dolar. <laughs> Değil mi? Destek oluyorlar. Çocuk az para alıyor ya. Ne olacak? Bütün amaçları ne biliyor musun? Seni kandıracaklar Avrupa'da kupa alma falan diye. Nasılsa unutuluyor. Türkiye şampiyon olayım, oh ben de rahatlayayım, seyirci de rahatlasın. Hakikaten Fenerbahçe şampiyon olsun, bir rahatlayalım ya hep beraber. Bitsin şu yapı mapı, her şey bitsin abi, hakemle makemle uğraşmayın. Fenerbahçe şampiyon olsun. Yani onun dışında bir şey konuşalım artık. İnsanların bütün konsantrasyonunu tamamen Fenerbahçe'nin neden şampiyon olamıyor? Ya nedeni çok belli, basit. Rakamlar söylüyor, ben söylemiyorum. Yani konuyu getirip döndürüp dolaştırıp hakeme yıkıyorlar, federasyona yıkıyorlar. Bir olsun, hep beraber rahatlayalım. Belki futbola ondan sonra daha farklı bakmaya başlar. Herkesin kafasını da yıkadılar. Konuş, konuş, konuş. Yani aynı safsatayı defalarca söylersen ya, sokaktaki insan da inanıyor. Ya geçen gün bir cenazeye gittim. Söylemeden edemeyeceğim. 20 gün evvel bir arkadaşımız annesi öldü. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hep bizim çocukluğumuzdan beri bizim tipimizde, aynı okullarda, aynı mahallede, aynı yerlerde büyümüş çocuklardan bir tanesi. Yazdığı senaryoyu söyleyeyim sana. Galatasaray'ın stadını Galatasaray şeye veriyormuş devlete. Devlet ona başka bir yerde stat gösteriyormuş. Oraya devlet stat yapıyormuş Galatasaray için. Mevcut stadın yerinde olan ranttan bütün parayı da Galatasaray'a bırakıyormuş. Yani Fenerbahçelilerin konuştuğu yeni konu bu abi. Ha buna inanıyor abi.
Rams Park için mi söyleniyor bu?
Buna böyle bir senaryo yazmışlar aralarında. Buna inanıyorlar ya. Yani ne kadar artık uçmuşlarsa insanlar.
Nerelere geldik?
<clears throat> Ya bitsin, şu konu bitsin. Ya kimse demiyor ki abi, yani bunu anlat diyorsun ki mesela geçen hafta 110 tane oyuncu almış. 12 hoca değişmiş. Artık rakamlar her milyar dolar mı harcadı, ne yaptı? 500 milyon dolar mı? Hani bu parayı senin vermen de, senin bulman da fark etmiyor. Neticede Fenerbahçe Kulübü'nün parası. İnsanları hala kendinin suçlu olduğuna dair ikna edemiyor. Sen de edemiyorsun. Hala yapı var, mapı var, çıkıyor ve anlatıyorlar.
İşte bugünden başlayacağız yine konuşmaya aynı şeyde. Galatasaray, Fenerbahçe, pazartesi geceye kadar.
Tabii akşam seyret, mesela yarın başladım, pazartesi tabii yani 3,72 saat biz falan.
Herhangi bir kaza anında futbol mu kazanacaklar, kaybedecekler?
Mesela o arada yorumcunun işine ne geliyor? Fenerbahçe şirin görünmek veya Galatasaray'dan bir menfaati sağlamak. Belki Galatasaray Beşiktaş Başkanı beni danışman mı alır? Buradan kurtarır belli bir süre sonra ben de o ilişkilerin içine girip oradan birkaç yüz bin euro alabilir miyim diye düşünen gazeteci yorumcular var.
Mesela pozisyona bakıyor. Ben olsam vermem diyor mesela. Yani herifin ayağını kırmışsın Konya maçında Dzeko 55'te. Ben olsam vermem diyorsun mesela. Yani ne demek ben olsam vermem? Ben olsam vermem. Penaltı verilmiyor.
Herkesin bir ben olsamı var tabii.
Yani ben mesela Beşiktaş maçı, Başakşehir maçı hiç unutmuyorum. Nereden aklıma geliyorsa. Beşiktaş'ın mesela rakip ceza sahasına girmemiş. Pozisyonu yok. Hakemi yerden yere vuran as başkanı var mesela. Eyüp maçından sonra Galatasaray başkanı çıkıyor. Maçın hakemini duman ediyor falan. Ya hakem de ne yapsın hakemler arkadaş? Yani ben hakem olsam derbi yönetmeyi sevmem. Büyük maçları yönetmem. Yani Galatasaray, Fener, Beşiktaş maçı. Hepsininki belli. Yani ekmek parası bu işte. Kötüler mi? Kötüler, o da ayrı. Kötü niyetliler mi? Aralarında kötü niyetli olanlar da var. Yani eskiden beri var. Yeni değil. Mesela eski hakemler çıkıyor diyor ki ben diyor öyle bir penaltı verdim ki rakip kaçırsın istedim diyor.
Ya bunlar ama çok
20 sene sonra mesela itiraf ediyor.
çok
Kardeşim benim o gün milyonlarca der. Konya maçının da başkan çıkıyor diyor kardeşim diyor. Tamam sizin aranızdaki kavgadan benim diyor param gidiyor diyor ya. Ya basit bir şey söylüyorum.
Kaya abi dikkat.
Avrupa'dan ders aldınız mı? Manşet diyorsun ya. Bu iş parayla yapılmıyor kardeşim.
Evet. 20 yanlışım varsa Bilal düzelsin editörüm sevgili Bilal.
Manşet bu.
24 maç 8 galibiyet. Bundan memnun musunuz?
Ve de başka bir şey. Yani lige yeni çıkmış iki takım var.
24 maç.
Eyüp'le Göztepe. Ligde oynadıkları futbol, aldıkları sonuç, harcadıkları para ortada. Yani bunları Eyüp'le Göztepe'nin üstüne sen Beşiktaş Galatasaray forması giydir. Beşiktaş Galatasaray'ın şu anda aldığı puan kadar en az puan alırlar. Ve daha iyi konumda olurlar. Bir şey söyleyeceğim. Ajax'la Eyüp veya Twente ile Göztepe oynasa bundan kötü sonuç mu alacak?
Allan Saint-Maximin, futbol sahalarında adeta bir sanatçı olarak tanınan, birebir de rakiplerine meydan okuyan ve estetik driblingleriyle izleyenleri kendine hayran bırakan isimlerden biridir. Fransa'da küçük bir kasabada doğup Avrupa'nın en büyük sahalarında boy gösteren bu yetenek, kariyerinin çeşitli evrelerinde farklı kulüplerde önemli izler bırakmış, Fenerbahçe'de geçirdiği dönemde bu serüvenin en dikkat çeken sayfalarından biri olmuştur. 2024 yılında, büyük beklentilerle Türkiye'ye adım atan Allan, Fenerbahçe'ye transfer olarak sarı lacivertli formayı giymeye başlamıştı. Türkiye'ye ve Fenerbahçe'ye olan transferi, kulübün uluslararası arenada iddiasını güçlendirmek ve hücum hattına yeni bir dinamizm kazandırmak amacıyla gerçekleştirilmişti. Taraftarlar, onun sahada sergileyeceği o hızlı, akıcı ve yaratıcı oyun tarzını büyük bir heyecanla bekliyor, sosyal medyada adeta bir efsanenin gelişini müjdeleyen yorumlar yapıyordu. Fenerbahçe'deki ilk maçlarına çıktığı andan itibaren, Allan Saint-Maximin izleyenlere kendini yeniden kanıtladı.
Hızlı koşuları, çarpıcı driblingleri ve öngörülebilir pas seçimleriyle, rakip defanslar karşısında adeta dans eder gibi hareket etti. Maçların kilit anlarında sergilediği birebir becerisi, taraftarların takdirini toplarken, teknik direktör de onun bu benzersiz yeteneğinden taktiksel olarak en iyi şekilde yararlanmak için yeni stratejiler geliştirmeye başladı. Sahada sadece bireysel performansı ile değil, takım oyununun bir parçası olarak da fark yaratan Allan, genç yaşına rağmen tecrübesini sahaya yansıtarak, Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarına renk kattı. Ancak, büyük beklentiler ve yoğun ilgiye rağmen, futbol dünyası her zaman planlandığı gibi gitmez. Fenerbahçe'de geçirdiği dönem boyunca, Saint-Maximin zaman zaman tutkusunu ve performansını ortaya koysa da, kulübün iç yapısında yaşanan taktiksel değişiklikler ve yeni yönetim stratejileri, oyuncunun kendini en verimli şekilde ortaya koymasını zorlaştırdı. Transferin ilk döneminde gösterdiği parıltının ardından, takımın genel oyun yapısındaki yenilikler, Allan'ın bireysel oyun tarzı ile tam olarak uyum yakalayamadı. Teknik direktörün değiştirdiği pozisyon düzenlemeleri ve takım içindeki rekabet ortamı, zaman zaman oyuncunun özgün yeteneklerini tam anlamıyla sahaya yansıtmasını engelledi. Bunun yanında, medya organları ve futbol otoriteleri, Allan'ın Fenerbahçe'deki performansını titizlikle analiz etti. Bir yandan, genç oyuncunun sahip olduğu o büyüleyici hız, çeviklik ve dribling becerileri övülürken, diğer yandan, takım içindeki rolü, uyum süreci ve saha içi taktiksel düzenlemeler eleştiri konusu oldu. Taraftarlar, onun sahadaki gösterdiği enerjiyi ve atak futbol anlayışını takdir ederken, bazı yorumcular ise oyuncunun takımın yeni oyun anlayışına tam entegre olamadığını dile getirdi. Tüm bu gelişmeler, Fenerbahçe yönetiminin ve teknik ekibin stratejik kararlarında da önemli rol oynadı. 2025 sezonu boyunca, Allan Saint-Maximin Fenerbahçe forması altında birçok unutulmaz ana imza attı. Önemli maçlarda attığı kritik goller, yaptığı birebir hareketler ve oyunun temposunu değiştiren anları, hem kulüp tarihine hem de taraftar hafızasına kazındı. Özellikle, derbi maçlarında ve Avrupa Kupası mücadelelerinde sergilediği performans, genç oyuncunun nedenli büyük bir potansiyele sahip olduğunun canlı bir göstergesi oldu. Ancak, takımın genel performansındaki dalgalanmalar ve teknik direktörün sezon ortası yaptığı stratejik değişiklikler, oyuncunun performansını doğrudan etkiledi. Fenerbahçe'deki ilk sezonunda, Allan Saint-Maximin, futbolseverlere adeta bir vitrin sundu, estetik hareketleri ve yaratıcılığı, sahada izleyenlere heyecan dolu anlar yaşattı. Ancak, modern futbolun zorlukları arasında, her büyük transferin beklenen verimi vermemesi de olağan bir durumdu. Kulüp yönetiminin uzun vadeli planlamalarında, takımın genel uyum ve denge faktörleri ön plana çıkarıldı. Bu noktada, Saint-Maximin'in bireysel özellikleri ile takımın genel oyun anlayışı arasında zaman zaman uyumsuzluklar yaşandı.
Tüm bu gelişmeler sonucunda, 2025 sezonunun sonlarına doğru Fenerbahçe yönetimi, takımın ihtiyaçlarını ve uzun vadeli stratejilerini yeniden değerlendirmeye başladı. Teknik direktörün farklı pozisyon tercihlerine ve oyuncular arasında denge kurma çabalarına rağmen, Allan'ın özgün yeteneğiyle takım içindeki uyumunu sağlamak zaman alacaktı. Bu durum, kulübün geleceğe yönelik planlamalarında da önemli bir rol oynadı. Hem medya hem de kulüp içi değerlendirmeler, oyuncunun Fenerbahçe'ye getirdiği taze enerji ve estetik oyun anlayışının yanı sıra, adaptasyon sürecinde yaşanan bazı uyumsuzlukları da gözler önüne serdi. Sonuç olarak, kulüp yönetimi ve teknik ekip, takımın genel dengesi ve uzun vadeli hedefleri doğrultusunda, 2025 sezonu sonunda Allan Saint-Maximin ile yollarını ayırma kararı aldı. Bu ayrılık, elbette ki hem taraftarlar hem de futbol dünyası için büyük bir sürpriz oldu. Fenerbahçe'de geçirdiği süre boyunca sergilediği performans, birçok kişi tarafından takdirle karşılanmış, ancak takımın yeni stratejik yönelimleri, oyuncunun gelecekteki kariyer hedefleriyle de örtüşmediği için bu karar kaçınılmaz hale gelmişti. Saint-Maximin'in Fenerbahçe macerası, onun kariyerindeki önemli bir deneyim olarak hafızalarda yer edindi. Türkiye'de geçirdiği zaman, oyuncunun farklı futbol kültürlerini tanıması, yeni taktiksel yapılar öğrenmesi ve uluslararası arenadaki deneyimlerini zenginleştirmesi açısından büyük bir fırsat sundu. Fenerbahçe taraftarları, Allan'ın kısa süreli de olsa sergilediği o büyülü anları ve unutulmaz performansları hiçbir zaman unutmayacak. Onun Fenerbahçe'deki dönemi, modern futbolun hızlı değişimlerini, transferlerin sadece maddi bir hamle olmadığını, aynı zamanda kültürel ve taktiksel uyumun da önem taşıdığını bizlere hatırlatan önemli bir örnek olarak kayıtlara geçti. Futbolun büyülü dünyasında her transfer, her ayrılık yeni bir hikaye, yeni bir ders demektir. Allan Saint-Maximin'in Fenerbahçe macerası da işte tam olarak bunu simgeliyor. Sahada sergilediği muhteşem yetenek, zaman zaman taktiksel esneklik gerektiren anlarda tam olarak yansıyabilse de, takımın genel uyum yapısı ile bireysel yetenek arasındaki dengeyi sağlamak her zaman kolay olmadı. Bu süreç, oyuncunun kariyerinde bir dönüm noktası olarak değerlendirilebilir, çünkü her büyük futbolcu, farklı deneyimlerden geçtikçe hem kendini hem de oyun anlayışını geliştirir. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra, Allan Saint-Maximin kariyerine yeni bir yön çizmek üzere yola çıktı. Ayrılış kararı, ona yeni fırsatlar yaratırken, Avrupa ve dünya futbolunun dikkatini yeniden üzerine çekmeyi başardı. Şimdilerde, bir sonraki durağına dair söylentiler dilden dile dolaşırken, Allan'ın gelecekte hangi kulüpte boy göstereceği merakla bekleniyor. Her ne olursa olsun, onun sahada sergilediği o eşsiz hız, yaratıcılık ve estetik oyun anlayışı, futbolseverlerin hafızasında silinmez izler bırakmaya devam edecek. Unutmayın, her ayrılık, yeni bir başlangıcın habercisidir. Allan Saint-Maximin, Fenerbahçe macerası ile hem kendisini hem de Türk futbolunu unutulmaz anlarla taçlandırdı. Şimdi, onun gelecek adımlarını, yeni kulüp serüvenini ve sahadaki o büyülü performansını heyecanla bekliyoruz.
Çünkü futbol, her zaman sürprizlerle doludur ve gerçek yetenekler, hangi ortamda olurlarsa olsunlar, parlamaya devam eder. Teşekkür ederiz, bu anlatıyı dinlediğiniz için. Umarız ki futbolun büyüsünü, her ayrılığın ve her başlangıcın ardındaki derin anlamı keşfetmişsinizdir. Allan Saint-Maximin'in gelecekte hangi renk formayı giyeceğini bilmesek de, onun sahadaki o eşsiz yeteneği ve estetik oyunu, her zaman hafızalarımızda yer edecek. Geleceğin sahnelerinde, yeni hikayelerde buluşmak üzere.